Eskişehir dendiğinde akla gelen ilk lezzetlerden olan çiğ böreği işin ehlinden öğrenmek isteyen güzel sunucumuz soluğu ustalarımızın yanında alıyor.
Evet efendim, Süslü'den indim, çiğ börekçiye geldim. Şimdi tesisimizin müdürü sevgili Erol Bey bize şimdi Eskişehir'in en meşhur lezzetlerinden çiğ böreğin yapımını gösterecekler. Hamurlar bir bir buraya doğru uçuyor. Bakınız iç harcı. Biliyorsunuz bu haftanın e, mecburi yemeği de çiğ börek, Eskişehir'e özgü. E, dediler ki daha sulu olması lazım iç harcı. Değil mi Erol Bey?
Yani en az yedi yüz elli cc bir kere su koyulur.
Su girecek, evet, evet. Dün çok eleştirdi de kayınvalideler.
Su niye, su niye koyulur?
Niye koyulur?
Su, çiğ börek on beş yirmi saniye arasında pişen bir mamuldür.
on beş yirmi saniye, evet, kızartılıyor.
Yani çok uzun süre pişmez. Yağın üzerinde yüzerek pişer.
Evet. Hmm.
Suyu koyarsanız su pişmeyi hızlandırır. Kıymanın pişme süresini hızlandırır.
Hızlandırır, havaya kaldırır tabii.
Çiğ börek çıktıktan sonra masaya servis oluncaya kadar da içinde buharla pişme aslında devam eder.
Devam için için pişiyor ve kabarıyor. Ve bakın incecik bir hamur görüyorsunuz ve orada da e, pişiriyor ustalarımız kolaysa.
Buharla pişiyor yani.
Yüksek ateşte, kızgın ateşte, e, bol yağda. İçine neler koyuluyor başka Erol Bey? Tuz, karabiber, su, kıyma, soğan, soğan.
Tuz, karabiber, bir miktar soğan. Ama soğan, soğan çok olmamalı.
Asla maydanoz, e, salça bizim yaptığımız gibi girmiyor.
Hayır, hayır, hayır. Tabii, tabii, tabii.
Eskişehir'e özgü bir börek. Çok kısa bir sürede o işte şu sesi duyacaksınız. Jos diye.
Erol Bey, çiğ börek Tatarlardan mı geliyor?
Eskişehir'de bin sekiz yüz seksenlerden itibaren göç eden Kırım Türklerinin, yani Tatarların kendine has yemeklerinden, aşlarının en bilinenidir.
Kırım Türklerinden. Evet. Evet, yemeden de gitmesinler zaten.
Yani ama Eskişehir'de Tatarlar mı yapar? Herkes yapar.
Herkes yapıyor. Artık Eskişehir'e mal olmuş.
Bütün herkes yapar. Yani siz de kesebilirsiniz Zuhal Hanım.
Güzel o şekil. Nasıl keseyim? Bakın incecik, ipek gibi, mendil gibi. Atayım mı? Bakınız kızarıyor.
Bakın bunu şu üst tarafından, şu üst tarafından şöyle bir takla attırıyorsunuz.
O kadar.
O kadar. Tamam, şimdi üst tarafından tutun, alın.
Evet, şimdi çıkaracağız.
Bravo Zuhal Hanım!
Evet. Çiğ böreğimizi de pişirdiğimize göre ben daha fazla kayınvalide ve gelinimizi beklettim. Beni bekliyorlar orada. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun Erol Bey. Çiğ börekleri bekliyorum yalnız.
Tamam, hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.